Yar bize yar dediler beni hiç düşünmediler Üzerime geldiler dünyamızın da nettiler Bu genç yaşımda beni isyan bir kul ettiler Bu genç yaşımda beni isyan bir kul ettiler Ana bırak çalayım buna da karşı geldiler Bunlar yetmezmiş gibi sazı maleke sürdüler Zaten derdim var benim der üstüne dert verdiler Zaten derdim var benim der üstüne dert verdiler Yalnızım yürüyorum nereye giden bilmiyorum Ayrılayım diyorum buna dayanamıyorum Ayrılık acısını ölümden zor buluyorum Ayrılık acısını ölümden zor bana ayrıl diyorlar, sana yar olmaz diyorlar Nasılım bilmiyorlar, halımdan anlamıyorlar Sevdayı bilmez miyiz, tez unutursun diyorlar Sevdayı bilmez miyiz, tez unutursun diyorlar <laughs> Okudum bu şarkı, başta Mecit ve kardeşim Memo ve Fatih olmak üzere Tüm dost bildiklerim, kardeşlerime armağan olsun. Saygı ve sevgilerle. Hadi güle güle. Eyvallah kardeşim.